Ulaşmanın mutluluğunu, heyecanını yaşıyoruz. Tabii Amasya'da Ramazan-ı Şerif'i geçirmek her şeyden bizim açımızdan çok önemli ve çok kıymetli. Burası kadim bir İslam ve Türk şehri. Dolayısıyla pek çok kültürü, tarihi ve geleneği muhtesinde barındırıyor. Ve bu bakımdan Ramazan-ı Şerif de Amasya'mızda çok farklı geçiyor. Yaklaşık 2 yıldır biz Ramazan-ı Şerif'i hakkıyla belki bu şekilde kutlayamadık salgın sebebiyle, ama çok şükür şu anda maskelerimizi çıkarttık. İnşallah bu sene layıkıyla her bakımdan Ramazan-ı Şerif'imizi kutlayacağız. Tabii burası bir Türk ve İslam şehri olması bakımından bir takım geleneklere sahip. 158 yıldır burada olan bir gelenek var ve Ramazan topuyla ilk iftarımızı açıyoruz bandomuzun eşliğinde. Daha sonra da sahurda da yine topla orucumuza başlıyoruz. Bu bakımdan kıymetli, bizler de tüm ilzevatı olarak burada ilk günü hep birlikte yaşayacağız. Bu mutluluğu tekrar tadacağız. Buradan Ramazan'ın başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam alemine huzurlar, mutluluklar getirmesini diliyorum. Tekrar Amasya'mızın ve tüm ülkemizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Serap Hanım, Sayın Başkanımıza.
Şimdi Serap Hanım başkanımıza.
Biraz daha sola Murat abi.
Tamam. Sayın Başkanım, yine bir Ramazan günü efendim. Ramazan'ın ilk günü. Heyecanlı bekleyişler. Son anlar. Duygularınızı alalım efendim.
Efendim önce Amasya'nın, sonra ülkemizin, sonra da tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Herkese huzurlu bir Ramazan diliyorum. Amasya'da Ramazan yaşamak farklı. Amasya hem geçmişini yaşıyor hem de geleceğiyle ilgili şeyleri zamanı dolduruyor. Nedir diyecek olursanız bir top atışıyla başlıyoruz. Yani 160 küsür yıldır, 158 yıldır efendim bu geleneğe şey yapıyoruz, devam ettiriyoruz. Bunun arkasında bandomuz devam ediyor. Ve şehrin içine indiğimizde yine sahura top atışıyla kalkıyoruz. Ve arkasından bizim burada davul zurna dolanmıyor. Bando ekiplerimiz araç üzerinde dolanıyorlar. Ramazan'da tabii eğlentilerimiz var. Hafta sonları efendim huzurlu bir Ramazan geçirebilmek için çocuklara yapılmış programlarımız var. Gençlere yapılmış programlarımız var. Ben Amasya'mızın mutlu bir efendim Ramazan geçireceğini düşünüyorum. Dünyadaki savaşları lanet diyorum. İnşallah o savaşlardan da kurtuluruz diyorum. Ve herkese huzurlu, sağlıklı bir Ramazan diliyorum.
Efendim Amasya Belediyesi Bandosu Türkiye'de tek değil mi?
Evet, tek.
158 yıldır başka bir bando hatırladığınız, bildiğiniz var mı?
Benim bildiğim yok. Sizin bildiğiniz varsa bilmiyorum. Top atışı da yok.
Amasya'nın bandosu.
Topumuz da resmini çekmişseniz efendim, topumuz da tarihi bir top. Hakiki topu kullanıyoruz yani. Millet gibi böyle şey değil, el bombası topu değil. Bildiğiniz barut topunu kullanıyoruz yani. Orijinal. Evet.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
O zaman Sayın Vekilim de, Sayın
Sayın Vekilim de.
Vekillerimizle
Vekilim siz
Tabii.
görüştürelim.
Amasya'daki Ramazan kazalarını hatırlarsınız, oruç kazalarını hatırlarsınız. Bir 4-5 sene önce yanlışlıkla patlatanlar olmuştu.
Yanlışlıkla.
O günleri bir hatırlatırsanız bize memnun oluruz.
Evet.
O günler neler olmuştu Amasya'da?
Geçen sene herhalde az kalmıştı
Yok yok.
Serap yaklaştı.
değil mi başkanım?
Geçen sene ben attım.
Geçen sene de,
Az kalmıştı.
Ben attım, yanlış olmasın.
hayır ondan evvelki sene de Sayın Vekilim çekmiyorsunuz değil mi şu anda?
<laughs> Tam zamanında attım.
Çekiyor musunuz? Canlı yayın var.
Çekiyoruz efendim.
O zaman söyleyeyim.
Yok yok başkanım, bir şey olmamıştı ama yani.
Hayır olmaz. Efendim halis niyet.
Ben topu attırdım, hemen ezan başladı.
Şöyle size gösteriyorlardı kumandadan 1, 2, 3 diye. Siz bu arada dediniz, aa dediniz ve patladı.
Aynen.
Bu arada ezan okudu yalnız.
Evet.
Denk geldi. Güzel oldu.
Evet değerli basın mensupları, ben de öncelikle Rabbime şükrediyorum bu Ramazan'a bizleri de milletimizi de kavuşturdu. Ve tekrar Ramazan'ın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını da Yüce Rabbimden diliyorum. Hem Amasyalı hemşehrilerimiz için, hem ülkemiz için, hem de alem İslam için.
Efendim geçmiş yıllarda oruç kazaları olmuş değil mi? Ramazan topu kazaları olmuştu mesela.
Bir tane hatırlıyorum olmuştu.
Nasıl olmuş efendim o?
Evet. Bizim burada bir rahmetli oldu herhalde değil mi? Evet. Atışını devamlı yapan bir belediye çalışanımız vardı. O bir sefer yapmıştı. Seyfettin Öztürk. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin diye.
Buradan onu da rahmetle analım. Evet.
Evet.
Hasan Vekilim de burada arkadaşlar.
Hasan vekilimiz buyurun, o da burada. Hasan Bey buyurun.
Sonra burada.
Öncelikle burada bulunan tüm arkadaşlarımızın, tüm hemşerilerimizin, tüm ülkemizin ve İslam alemin, ümmeti Muhammed'in Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun. Rabbim rahmetini, bereketini, feyzini hepimize nasip etsin inşallah. Ramazan inşallah bereketiyle geldi diye ümit ediyorum. Rabbim inşallah bereketiyle göndermiştir. Ramazan paylaşmaktır. Özünde paylaşımcılık vardır. Ve sosyal olarak bizim daha çok birbirimize yaklaştığımız günlerdir.
Amasya'mızda da Ramazan'ın en güzel yaşanacağı yerlerden bir tanesi bu uhrevi havasıyla Amasya'mızdır. Bulunduğumuz şu bölgeden de baktığımız zaman böyle güzel bir memlekette olmanın hepimiz tabii ki gururunu yaşıyoruz. İnşallah geleneksel olarak Amasya'mızda Ramazan topunu atarak ilk günü başlatacağız. Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, Milletvekilimiz, bütün mülki erkan, siyasi partilerimizin değerli başkanları, herkes burada birlik beraberlik içerisinde Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde hep birlikte buradayız. İnşallah Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde ibadetlerimizin de makbul ve kabul olduğu bir şekilde Ramazan'ı tamamlayacağız. Kadir Gecesi'ni inşallah kaçırmayacağız. Kadir Gecesi'ni de idrak edip bayramı hak eden kullar olarak bayrama inşallah el birliğiyle uğraşacağız. Ben şimdiden herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Sayın Başkan'dan da, Sayın Başkan'dan da.
Evet. Sayın Valim, değerli belediye başkanım, sayın milletvekillerim.
Şuayb burada mı?
Bir 67 yıldır Amasya'da yaşayan bir kardeşiniz olarak iftihar ettiğimiz, gurur duyduğumuz şeylerden birisi bandomuz ve topumuz.
Şuayb burada mı? Tugay Başkan burada.
67 yıldır bu topun sesini duyuyoruz. Bandomuzu mahallelerimizde, kalemizde seyrediyoruz. Gençlik günlerimize, hatıralarımıza dönüyoruz. Bunu bugüne kadar yaşattıkları için tüm gelmiş geçmiş belediye başkanlarımıza şükranlarımı arz ediyorum. Özellikle de son dönemde daha da ön plana çıkaran başkanımıza teşekkürlerimi arz ediyorum.
Şuayb yok mu?
Halkımıza, arkadaşlarımıza mutlu bir Ramazan geçirmeleri dileğiyle bayrama kavuşmayı Yüce Allah'tan diliyorum. Teşekkür ederim.
Şuayb Bey yok. Yok orada da şey yapalım. Bundan sonra siz buradan topluca bir yemeğimiz var. Onu bize edebiliriz.
Bana haber alıyor musun?
Planlarını yaptım plan.
Şöyle öyle şehre sizden çok döndük. Bandocular bilir. Sağlam.
Tekrar başlayacağız.
Abi.